Bugün interneti sörflerken gayet boktan bir haber gördüm. Olay Amerika'da yaşanıyor ama bence Türkiye'de de muadillerine rastlanabilecek bir mesele. Haber şu şekilde: A B D'de on üç yaşındaki erkek çocukla birden fazla cinsel ilişkiye girdiğini itiraf eden öğretmene yirmi yıl hapis cezası verildi. Kadın yirmi sekiz yaşındaymış. İyi ve samimi bir birey olduğunu ve toplum için bir tehdit oluşturmadığını savunmuş. Ne olacak abi, sadece benden on beş yaş küçük çocuklara ilgi duyuyorum. Toplum için zararlı değilim yani. Bakın olayın en çarpıcı infosu burada geliyor. Polis biri on bir yaşında bir öğrencinin gözcülük yaptığı sırada olmak üzere bayağı teşkilat gibi on üç yaşındaki çocukla bir de değil birden fazla cinsel ilişkiye girdiğini saptamış. Olayı çocuk ailesine anlatmamış. Ailesi durumu kendi keşfediyor. Artık WhatsApp'tan yazışıyorlar mı ne? Ailesi diyor ki bizim çocukta bir gariplik var. Sonra telefonuna takip uygulaması yerleştiriyorlar. Mesajlarını falan inceliyorlar. Olayı ondan sonra çakıyorlar. Ya bu infoları verince şimdi çocuk durumdan memnunmuş gibi gözükebilir ama şunu unutmayın. Bunlar harbiden çocuk. Yani on bir ve on üç yaşındaki insanlardan bahsediyoruz. Bir de işin içine yetişkin manipülasyonları girdiyse, çünkü öğretmen ne bileyim belki daha fazla not vereceğini söylemiştir ya da bir şekilde tehdit etmiş de olabilir. Çünkü belli ki karı manyak. on bir yaşında bir çocuğu gözlemci olarak sınıfın önüne yerleştiriyor. O yüzden bu konuda böyle aptalca yorumlar yapmayın lütfen. Öğretmene iyi hal indirimi falan uygulanmayacakmış. Ailesi bayağı bir şikayetçi durumdan. yirmi yıl hapis yatacak. Şimdi okul döneminde ben de hatırlıyorum. Özellikle lise sıralarında böyle öğretmene aşık olma durumları, hatta öğretmenle yaşlar da birazcık uygunsa, ne bileyim öğretmen bazen çok genç oluyor. Lise son ya da on birinci sınıflarda ya kalmış oluyor ya da işte geç yazılmış falan oluyor. O yüzden öğretmen öğrenci ilişkileri aslında lise sonlara doğru görebileceğimiz şeyler haline geldi. Ya da lisede o ergenliğin verdiği azgınlıkla diyeyim, öğretmenden hoşlanma durumları olabiliyordu. Bu konuda açık konuşacağım. Benim de lisede hoşuma giden öğretmenler oluyordu. Hepsi benden çokça büyük insanlardı. Ama gerçekten çocuk haklı. Zaten beynin yeterince sulanmış ve tam ergenliğinin zirvesindesin. Doğal olarak böyle şeyler yaşanabiliyordu. Bu sadece erkeklere özel bir durum değil. Muhtemelen kız öğrencilerin de bir öğretmeni çok yakışıklı, karizmatik bulduğu olmuştur. Bunlar utanılacak, söylenmeyecek durumlar falan değil. Hatta gayet normal. Çünkü orada otoriter bir insan var. Ve otoriterlik her zaman insanların hoşuna gider. Fakat burada olayı öğrenciden öğretmen tarafına geçirince, hele de on üç yaş, on bir yaşa falan indirgeyince bunun adı dümdüz pedofili oluyor arkadaşlar. Bir öğretmen öğrenciden hoşlanabilir mi? Evet, yaşı gerçekten normalse, çünkü lise sona doğru bunlar olabiliyor. E hoşlanabilir. Hatta böyle hikayeleri olan insanlar da vardır. Şimdi bu olaya döndüğümüzde ise arkadaşlar, olay bir erkek çocuğa yapıldığı için yorumlarda insanlar, affedersiniz ama çok aptalca yorumlarda bulunmuşlar. Bir tanesi bizde niye böyle hocalar yok? Coğrafya kaderdir yazmış. Bir de bunu yedi sekiz kişi falan beğenmiş. Sadece tek bir hareketinizle empati duygunuzu gayet güçlendirebilirsiniz. Şöyle yapın. Olaydaki cinsiyetleri tam tersi çevirin. Yani öğretmen bu sefer erkek olsun, erkek çocuk da kız olsun.
Bakalım bu sefer böyle bir yorum yapılsaydı yedi kişi beğenir miydi ya da bu yorumu yapan ayı aynı yorumu yapabilir miydi? Çünkü insanlarda şey algısı var. Erkek dediğin yaşı fark etmeksizin iş o kadar çirkin bir noktaya geliyor. Cinselliği her türlü kabul eder. Hatta bu onun için bir şanstır, fırsattır. Bakın ben bu iğrenç durumu Tayland'da yaşadım arkadaşlar. Tayland biliyorsunuz seks turizmi ile çok ünlü bir ülke. Orada da yaklaşık dört ay kadar bulundum ve orada masajcılar çok ünlüdür. Masajcılar sokağı falan vardır. Oralara girdiğiniz zaman size masajcı kadınlar müşteri olun diye dokunmaya başlarlar. Bildiğiniz sokakta. Sizi taciz ederler yani. Çünkü oradaki kadınlar bu noktada şunu düşünüyorlar. Benim bu erkeğin vücuduna dokunmam onun için bir şans zaten. Ben burada bir taciz falan yapmıyorum. Oysa ben kaç defa yolumu değiştirdim o tarz sokaklara girmemek adına ya da masajların önünden geçerken böyle olaylara uğramamak adına. Çünkü rahatsız oluyordum. Şimdi bunu başkasına anlatınca bile sana inanmıyor. Çünkü böyle bir algı var. Ve şimdi olaya dönünce bu tarz bir olay yaşanınca bile insanlar on üç yaşındaki çocuğa kardeşim o da ondan keyif alsaymış falan diyebiliyorlar. Yani andavallığın bu kadarı. Açıkçası ben bir erkek olarak hani nasıl kadınlar cinsel obje olarak görülmek istemiyor, ben de sürekli cinselliği arzulayan bir metaymış gibi görülmek istemiyorum abi. Ayrıca kadına verilen yirmi yılı da kınıyorum. Niye müebbet verilmediği araştırılsın. Diyeceklerim bu kadar.